Agalarım selamlar. Ee, bugün e, random hesap alınır mı alınmaz mı diye bir video çekmek istedim. Yani almayın agalar, almayın. Niye alıyorsunuz ki? Bak ben dur göstereyim size. Bir dakika. Bekleyin agalar. Burayı keseceğim. Görmeyin. Neyse girdik. Bak ben burada dört tane dört tane elli liralık aldım. üç tane. Bir tane de yüz T L'lik aldım agalar. Abi dördüne de girilmiyor bak. Dördüne de girilmiyor. Dördüne de girilmiyor ya. iki yüz elli liram gidiyor ya burada. Ben artı hesabımdan da oradan da üç yüz dört yüz lira oraya da gitti. Ben yani hesabım hesaba ihtiyacım yok yani. Öyle sizlere göstermek için aldım. YouTuber'lar videolar çekiyor. İçerikler yapıyor bununla ilgili. Abi inanmayın. Vallahi inanmayın. Hepsi yalan yalan. Hepsi yalan dolan abi. İnanmayın ya. Bak dur bak. Amına koyayım bu ne bu ne? Bu ne? Amına koyayım bu nerenin şeyi ya? Sikeceğim ya, bu nasıl ya? Bak bir dakika. Ben bak gösteriyorum ha, gösteriyorum. Ben bu hesaba girdim tamam mı agalar? Beni e, girdim tamam mı? Başarılı bir şekilde girdim. Üstüne iki kişi daha girdi bu hesaba. Ben hesap yani o kadar da iyi değildi. Ama adamlar hesabı üstlerini çekmişler. Diğer hesabı da göstereyim. Bak yüz ananı sikeyim beş yüz T L'ymiş lan bu. E ben bunu yüz liraya aldım. Ne, ne sikimse artık bilmiyorum agalar bak. Bunu da ben yüz liraya aldım tamam mı? Bundan da bir sik çıkmadı. Bak cidden bir sik çıkmadı. Girdim hesaba, bir saat sonra beni hesaptan attılar. Doğrulama mı açtılar, ne yaptılarsa artık ben de bilmiyorum. Beni hesaptan attılar yani. Anlamadım ben de. Diğer hesabı da göstereyim. Bu hesaba kesinlikle hiç girilmiyor. Girilmiyor abi. Hiçbirine de girilmiyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Yani bizi kandırıyorlar. Vallahi bak bizi kandırıyorlar. YouTuber'lar niye biliyor musunuz mu? YouTuber'lar para alıyor. Para almazdan yapmıyorlar. Mesela diyorlar sen bizim e, şeyimizi yap yani. E, bizi tanıt, biz de sana bu kadar para verelim. O, o tek yani Deniz Toma yapıyor. O Zayn P U B G e, hepsi yapıyor ya arkadaşlar. Bak inanmayın böyle, bak Egoist Pati yaptığı zaman içerik yok bazen, bulamıyor belki adam. Yaptığı zaman yani siteyi falan göstermiyor diyor, e, abone yani pardon <laughs> konuşamadım. Yani diyor almayın siz, biz alıyoruz siz almayın, yani göstermek amaçlı yapıyorlar. Agalar bak size çıkmaz, almayın. Almayın cidden almayın bak.
Boşa para. Vallahi her şey boşa bak. Her şey boşa. Almayın agalar, almayın. Vallahi baksanıza ya. Görüyorsunuz ha. Perişan oluyor insan ya alınca. Almayın abi. Bak gösterdim, isterseniz deneyin. Olursa da sizin olsun ya. Canınız sağ olsun ya. Canınız sağ olsun vallahi bak. Bu arada yarın e, R P'yi kimin kazandığını açıklayacağım ama daha belli değil yani. Ben de ayarlamadım da. Bir o yirmi kişi yirmi beş kişi falan katıldı. Ayarlayacağız ya aga. Ondan sonra da bir güzel bir hesap getireceğim. Ama hesap bayağı iyi yani, bayağı taşaklı bir hesap. Vallahi artık kime çıkarsa. E, on gün sonra da işgalci geliyor agalar. Kesinlikle o videoya gelmeniz lazım bak. Kesinlikle gelmeniz lazım. Buz diyarı seti artı işgalci çıkaracağız. Artı işgalci çıkacak arkadaşlar. Bu video bu kadarlıktı yani. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, size iyi çıktı mı? Yoksa aldınız size de mi kötü çıktı? Yani ben almayın ya agalar. Mesela gittiniz elli aldınız. Yani bir daha denemeyin. Bak cidden boşa para. Kazandığınız para boşa. Ailenizin kazandığı para, para <laughs> konuşamam. Para boşa, cidden almayın. Neyse bugünlük video bu kadardı. Öyle e, böyle bir içerik çekmek istedim yani. Yarın da çekiliş açıklayacağım. Kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz. Bay bay.